Ölçme Değerlendirme Genel Müdürlüğü'nün 9 Nisan'da yayınladığı 11. sınıf tekrar testlerini çözüyoruz. 1. Düşey kesitli şekilde verilen düzlemdeki bir cismin K noktasından serbest bırakıldığında Y noktasından geri dönüyor. Düzlemin yalnızca PU arası eşit sürtünmeli olduğuna göre Y noktasından dönüşte cisim ilk nerede durur? Buradaki enerji enerji ilk dersem, buradaki enerjiye de enerji son dersem Y noktasına kadar çıkabildiğini söylemişti soru bize. İlk enerji eşittir son enerji eşitliği ile yapıyorum. Yerden 6H kadar yükseklikte 6 MGH'lık bir potansiyel enerjisi vardır. Y durumunda ise yerden 4H yükseklikte 4 MGH'lık bir potansiyel artı ısıya dönüşen bir enerjisi vardır. Buradaki ısıya dönüşen enerjisi 2 MGH olmalıdır. Yani bu 2 MGH'ı buradaki çizdiğim bölgede harcıyor. Şu an cisim Y'de ve buradan serbest bırakılıyor. Gene enerji ilk eşittir. Enerji son yapalım. İlk durumda yerden 4H kadar yükseklikte olduğu için 4 MGH'lik bir enerjisi olmalı. Bakalım bu 4 MGH'lik enerjisini nasıl harcayacak? P noktasına kadar çıkabildiğini düşünelim. Yerden 2H kadar yükseklikte olduğu için buradaki 2 MGH enerjisi potansiyeldir. Aynı yolu geri geldiğine göre 2 MGH'da ısıya harcadı. İkisinin toplamı 4 MGH olduğu için cisim P noktasına kadar çıkabilmiştir. 2. Doğu yönünde 10 metre bölü saniye hızla ilerleyen K aracındaki gözlemci L aracını VK, M aracını VKM hızıyla şekildeki gibi hareket ettiğini görüyor. Buna göre M aracındaki gözlemci L aracını nasıl hareket ediyor görür. Önce VKL'yi yazalım. VKL eşittir VL eksi VK. Yani bağıl hız cismin hızı eksi gözlemcinin hızı olarak yazılabilir. VL'yi bulmak istiyoruz. VL eşittir VKL artı VL. Yani KL ve L'nin hızlarının toplamını da bulabiliriz. KL burada. VK burada. İkisini toplarsak ucuca toplamayı tercih ediyorum ben. Topladım ve aşağı yönlü VL'yi bulabiliriz. Burası 10 kök 2 ise burası 10 ise VL de 10'dur. Yani VL'nin aşağıya doğru 10 olduğunu söyleyebiliriz. Yalnız burada bir hata yaptık. Burası K olmalıydı.
Şuraya da yazalım. VL aşağı yönlü, güney yönünde 10 metre bölü saniye. Diğerine bakalım şimdi. VKM VM eksi VK, VM'yi yalnız bırakıyorum. VKM artı VK olur. VM eşittir VKM artı VK. VKM sol tarafa doğru 20. VK da sağ tarafa doğru 10 olduğuna göre ikisini topladım ve başlangıçtan bitişe çizdiğim bu vektör VM vektörüdür ve büyüklüğü de 10 metre bölü saniyedir. VM'nin 10 metre bölü saniye olduğunu ve batı yönünde olduğunu söyleyebiliriz. M'deki gözlemci L aracını nasıl hareket ediyor görür? Ona bakalım. Gözlemci M'de olduğuna göre VL eksi VM yapmam gerekir. VL güney yönünde 10, VM batı yönünde, eksi VM'de doğu yönünde olur. O zaman başlangıçtan bitişe çizdiğim vektör bileşke vektördür. Büyüklüğü de 10 kök 2. Yani güney batı yönünde 10 kök 2 olmalıdır. 3. Yatay sürtünmesiz yolda hareket eden cismin momentum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. 0T aralığında kuvvet etki etmemiştir. Momentum değişimine bakalım. Momentum değişimi delta P eşittir 2P kadar. 1'i yapıyorum. Momentum değişimi bize itmeyi yani kuvvet çarpı delta T'yi verirdi. Momentum değişimi 2P olduğuna göre kuvvet çarpı delta T böyle bulunur. O zaman kuvvet değişimi T zamanında 2P kadardır. Birinci önerme doğru olur. Birinci önerme doğru olur. 2'ye bakalım şimdi. T 3T aralığında hızı değişmemiştir. T 3T aralığında gördüğünüz gibi momentum sabit. Momentum sabitse P eşittir M çarpı V formülüyle bulunuyordu. Momentum değişimi yoksa hız değişimi de yoktur. Hızı değişmemiştir ifadesi doğrudur. 3T 4T aralığında net kuvvet harekete ters yöndedir. Momentum azaldığına göre kuvvet de bunu ters yöne doğru çekmiştir diye düşünebilirsiniz. Üçü de doğrudur. Cevap E. Eşit bölmeli türdeş bir tel K noktasından bükülerek zemine konulduğunda şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre K noktasından sonra en fazla kaç bölme olabilir? Arkadaşlar her birime M diyeyim ve her uzunluğa 5 diyelim.
Buradaki uzunluklara da 5 diyebiliriz. Şimdi burada aslında bir 3, 4, 5 üçgeni var. Hipotenüs 5 ise bu uzaklıklar 4 olmalı. Aynı şekilde buradaki uzaklıkta ve buradaki uzaklıkta böyle 4'er 4'er gider. Yerdeki cismin kütle merkezini burasından alabilirim ve toplamda 4M yazabilirim. Şimdi K noktasına göre tork alacağız. Tork K noktasına göre olacak. Şöyle yazılabilir. 4M çarpı kütle merkezinin K'ya olan uzaklığı, kütle merkezinin K'ya olan uzaklığı 10'dur. Bu eşit olmalı. Burada kaç tane M olduğunu bilmiyorum. Mesela X tane M olsun. Ve bunların K noktasına olan uzaklığına, dik uzaklığına bakacağız. Mesela bu 1 olsaydı, sadece bir cisim olsaydı M çarpı 2 yapacaktım. Eğer burada 2 tane kütle olsaydı, ortak kütle merkezi buydu. 2M çarpı 2 çarpı 2 yapacaktım. Yani bunu şöyle genelleştirebiliriz. X çarpı 2 ile genelleştirebiliriz. M'ler sadeleşsin. Burası 40 yapar. Burası 2x kare yapar. X kare eşittir 20. Yani x 4 olsaydı bu 16 olurdu. 5 olsaydı 25 olurdu. 5 olsaydı da 25 olurdu. 5 olsaydı o zaman devrilirdi. Devrilmemesi için daha küçük bir değer, yani 4'ü işaretleyebilirsiniz. 5. Sürtünmeli eğik düzlem üzerinde bırakılan cisim ve cisme etkeden kuvvetlerin diyagramı şekildeki gibidir. Yargılarından hangileri doğrudur? Kuvvet analizi yapıp cisim üzerinde bu kuvvetleri bir gösterelim. Cismin ağırlığı aşağı yönlü olmalı. Sürtünme kuvveti yatayda yukarıya doğru ve MG'nin bileşeni sürtünme kuvvetinin ters yönünde, bir de tepki kuvveti var böyle. Şimdi arkadaşlar, tepki kuvvetine eşit ve zıt büyüklükte olan mg kosinüs alfayı gösterdim ve yatay düzlemdeki aşağıya doğru olan mg sinüs alfayı gösterdim. Buraya yazayım. Burası tepki kuvveti. Burası tepki kuvvetiydi. Burası mg sinüs alfa. Onu buraya yazalım. Mg sinüs alfa. Burası da tepki kuvvetine ters olan mg kosinüs alfa. Aynı zamanda n'ye eşit. Mg kosinüs alfa n'ye eşit. Hemen burada da gösterelim. Mg kosinüs alfa.
Sürtünme kuvvetine ben F dersem, köşegende bir birime F dersem N'ye 3F derim ya da mg kosinüs alfaya 3F derim. Şekilde gördüğünüz gibi sinüs alfa da 3F'e eşit olmalı. Yani bunların değerleri, büyüklükleri 3F kadar, 3F kadar, F kadar olduğunu görebiliyorsunuz. Sürtünme kuvveti yukarıya doğru 1F, mg sinüs alfa aşağıya doğru 3F. Net kuvvet aşağıya doğru 2F olur ve cisim aşağıya doğru ivmeli hareket yapar. Yani ivmeli hareket demek hızlanan hareket yapar. Cisim ile düzlem arasındaki sürtünme katsayısı 1 bölü 3'tür. Şurada yapalım. Fs eşittir K çarpı N. F sürtünme kuvvetinden F demiştik. K'yı bilmiyorum. N'ye 3F. K eşittir 1 bölü 3 olur. İkinci önerme de doğrudur. Eğik düzlemin eğimi tanjant 1'dir. Mg sinüs alfanın 3F olduğunu biliyorum. Mg kosinüs alfanın da 3F olduğunu biliyorum. Bunları birbirlerine oranlarsam mg'ler gider. 3F'ler de sadeleşir. Sinüs bölü kosinüs oranı 1 olur. Bu da tanjant alfaya eşittir. Bütün önermeler doğru olur. 6. Sürtünmesiz düzlemde çarpışma öncesi Vx ve Vy hızları ile dik doğrultuda hareket eden X ve Y cisimleri çarpışınca birbirlerine kenetlenip şekildeki gibi hareket ediyorlar. Cisimlerin kütlelerinin oranı 2 olduğuna göre çarpışmadan önceki hızlarının büyüklükleri oranı kaçtır? Bileşenlerine bir ayırmak istiyorum arkadaşlar. Buradaki momentumu böyle X ve Y bileşenine ayırabilirim. Buradaki kütleye ben 2m dersem, buradaki kütleye de m dersem mx bölü my oranını doğru yazmış olurum. Momentum px momentumu 2mvx olur. Py momentumu m çarpı vy olur. Dikkat ederseniz düşeyde momentumu y cismi, yatayda momentumu x cismi oluşturmuştur. Burada aslında bir 3, 4, 5 üçgeni var. 53'ün karşısında 4K dersem, hipotenüse 5K dersem 4K buraya da yazılabilir. 37'nin karşısında da 3K yazabilirim. Hızlar oranı sorulduğuna göre Px bölü Py'yi oranlayabilirim. İlk momentum son momentumu eşit olacağına göre Px 3 ile aslında doğru orantılıdır. 3K ile. Py de 4K ile doğru orantılıdır. Px yerine 2m çarpı Vx, Py yerine de m çarpı Vy yazılırsa 3K bölü 4K oranı olur. Sadeleştirmeleri yaparsak m'ler ve k'lar gider. Vx bölü Vy oranı 3 bölü 8 bulunur. Cevap B.
7. Kollarının uzunluğu XY olan ağırlığı önemsiz bir kaldıraç P ve G ağırlıkları ile dengededir. Desteğin tepki kuvveti ne olduğuna göre sistemde yukarıdaki eşitliklerden hangileri kurulabilir? Destek noktasına göre tork alacak olursak P çarpı X eşittir G çarpı Y olur. Yani ikinci önerme doğrudur. Yukarıdaki kuvvetler aşağıdaki kuvvetlere eşittir. Madem dengedeyse bu kuvvet eşitliğini söyleyebiliriz. Yukarıda sadece bir tane kuvvet var. O da tepki kuvveti. Aşağıda P artı G var. Birinci önermede doğru olur. G noktasına göre tork alırsam P çarpı P'nin G'ye olan uzaklığı X artı Y kadar, X artı Y kadar eşittir. N'nin G'ye olan uzaklığı Y olursa üçüncü önermede doğru olur. Hepsi doğrudur. 8. Akıntının hızı sabit büyüklükte ve kıyıya paralel olduğu bir nehirde X ve Y yüzücüleri K ve L doğrultularında sabit hızlarla suya girip sırasıyla P, R noktalarında karşı kıyıya çıkıyorlar. X ve Y yüzücülerin karşıya çıkma süreleri TX, TY olduğuna göre oranları kaçtır? Arkadaşlar X normalde akıntı olmasaydı K'ya çıkacaktı ama akıntı bunu R'ye kadar sürüklemiş. Y de akıntı olmasaydı L'ye çıkacaktı ama akıntı bunu P'ye kadar sürüklemiş. Yani X'e 2 birimlik yolu aldıran bu akıntı, Y'ye de 3 birimlik yolu aldıran bu akıntı. X eşittir V çarpı T genel formülünden yapıyorum. 2x, buraya ben her birime x dersem burası 2x olur. Burası da 3x olur. O zaman 2x eşittir V akıntı çarpı Tx. 3x eşittir V akıntı çarpı Ty olursa bunları birbirlerine oranladığımız zaman Tx bölü Ty eşittir 2 bölü 3 olur. Cevap şıkkında bu daha farklı ama sanırım bir hata oldu. Cevap 2 bölü 3. 9. Sabit hızla yükselmekte olan bir yolcu balonu yerden H kadar yükseklikteyken bir cisim balona göre şekil 1'deki gibi serbest düşmeye bırakılıyor. Cismin hız zaman grafiği şekil 2'deki gibi oluyor. Buna göre H yüksekliği kaç metredir? Arkadaşlar cismin hızı V'ymiş. Sonra 2 saniye sonra 0 olmuş. 6 saniye sonra da 3V olmuş. Cisim V hızıyla yukarı doğru fırlatılmış gibi düşünebiliriz. Sonrasında 2 saniye sonra hızı 0 oluyor, yani maksimum yükseklikte. Daha sonrasında da 6 saniyede geri düşüyor. O zaman cisim tekrar 2 saniyede atıldığı noktaya geri gelir. 4 saniyede de zemine 3V hızıyla düşer.
Yan tarafa alıyorum şimdi ben. Cismin buradaki hızı 0 ve yere düştüğü andaki hızı da 3V. Atıldığı yükseklik burasıysa biz buradaki H yüksekliğini bulacağız. Burası 2 saniyeydi. Burası da 4 saniyeydi. Her saniye aralığında aldığı yolları yazalım şimdi. 5 metre 1. saniyede, 15 metre 2. saniyede. Burada da 4 saniye vardı. 25, 35, 45 ve 55 metre. Hepsini topladığımız zaman 160 metre olarak bulunur. 10. ve sonuncu soru. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamdaki bir cisim K noktasından eğik olarak atıldığında şekildeki yörüngeyi izleyerek P noktasına düşüyor. Buna göre cisme etkeden kuvvetlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Cisim sağ tarafa doğru V sabit hızıyla gidiyor. Yani eşit zaman aralıklarında eşit yollar alıyor. İşte bir saniyede x kadar yol alıyorsa ikinci saniyede de x kadar yol alır. Sabit hızla gitmesi demek aslında yataydaki net kuvvetin sıfır olması anlamına gelir. Cisim yukarı doğru yavaşlayan, burada yavaşlayan hareket yapıyor. Burada da aşağıya doğru hızlanan hareket yapıyor. O zaman düşeyde ivmeli hareket yaptığını söyleyebiliriz. Bu ivme de yerçekimi ivmesidir. Cevap B'dir. Umarım beğenmişsinizdir.